Bu videomuz yine Nexus sistemlerimizde yapabileceğimiz işlemlerden bir tanesi olan E M G, elektromiyografi ile ilgili bir video olacak. Ee, diğer videolara göre, yani sırayla gittiğimiz için söylüyorum, bundan önceki videolara göre daha kapsamlı, daha detaylı ve daha gelişmiş, e, bir video olacak. Daha, e, zorlukları içeren, daha zor uygulamaları içeren bir video olacak. O yüzden lütfen videoları izlerken sırayla izlemenizi tavsiye ediyorum. E, numara sıralarında atlama yapmayın. Yaptığınız takdirde bir önceki zorluktaki ya da bir daha basit şeyleri kaçırmış olacağınız için altyapıyı kaçırmış olabilirsiniz. Şimdi bu video ile ilgili, e, başlamadan önce E M G nedir? Kısaca onu tanıyalım ve buradan yapılabilecek işlemleri basitçe anlatmaya çalışayım. E M G elektromiyogram kas aktivitesinin ölçülmesi anlamına gelebilir. Kas aktivitesini ölçmek deyince de, e, burada birden fazla, e, versiyon çıkıyor karşımıza. E, bunlardan bir tanesi tıbbi anlamda kullandığımız iğne E M G dediğimiz kasların içerisine iğ-, iğneler batırılarak, e, alınan, yani doğrudan kasın içinden alınan bir E M G versiyonu var. Biz bunu yapmıyoruz burada. Bu, bu sistem onu yapmıyor. O tamamen, e, tıbbi anlamda kullanılan, e, hastanelerde veya doktor pratiklerinde kullanılan bir sistem. Bunun dışında yine, e, hastane tipi E M G'lerde olan Nerve Conduction Velocity N C V dediğimiz, e, bir sistem var. Biz onu da kullanmıyoruz burada. O da hastalık teşhisinde, e, veya tedavisinde kullanılan bir yöntem. Biz bu sistemde onların hiçbirisini kullanmıyoruz. Biz burada neyi kullanıyoruz peki? Bizim kullandığımız E M G, e, yüzey E M G dediğimiz, e, kaynaklarda veya literatürde S E M G, e, Samsun'un S'si ile yazılır. Surface E M G'nin, e, kısaltılması olarak S E M G olarak geçen, e, yüzey E M G'yi yapıyoruz. Neyin yüzeyinden bahsediyoruz? Tabii ki bahsettiğimiz şey, e, deri üzerinden, yani dış deriye takılan, yapıştırılan elektrotlarla aldığımız bir, e, sinyalden bahsediyoruz burada. Aldığımız sinyaller neyi gösteriyor bize? O bölgedeki kasın, daha doğrusu elektrodun bulunduğu, aktif elektrodun bulunduğu bölgedeki kasın, e, kas tonusu dediğimiz ne kadar kasıldığını veya ne kadar gevşek olduğunu, e, gösteren bir, e, sinyal getiriyor bize. Bu sinyalle neler yapabileceğimizi zaten, e, bu video içerisinde göreceğiz. Ama, e, genel olarak E M G protokolümüzü tanıtmak adına, yani sistemde hazır bulunan, e, ekranları tanıtmak için hızlıca bir geçiş yapalım. E, bir X dediği tek kanaldan E M G, yani E M G, e, sensörünü tek bir noktaya yerleştirdiğimiz. iki X dediği iki kanallı E M G, e, ve daha sonra sistem dört X'e kadar, yani dört ayrı elektroda kadar işlem yapabiliyor.
Bunlardan basitten karmaşığa doğru az sonra detayları göstereceğim. Ama ondan önce e, ilk defa bahsedeceğimiz şu üstteki grubun ne olduğunu göstereceğim size. Bu grubun olduğunu ama e, kayıt sırasında aktif olacağından bahsetmiştik. Şimdi e, bundan bahsedelim. Bir sayfamızı açalım. Herhangi bir sayfa açalım. E, kolay olsun diye yine en basitinden diğer önceki sayfaların aynısından olsun diye üç aşağı beş yukarı aynıdır. Deri iletkenliği, deri ısısı ve solunumla ilgili olan sayfalar gibi çok benzer bir sayfa. Burada çizgi grafik, burada bir bar grafik. Alt tarafta bir tane daha grafiğimiz var bu sefer ekstradan. Ve burada kontrollerimiz olan bir sayfa açtık yine. Ee, bu kaydı daha önceden yapılmış kaydı şimdi oynatmak istiyorum ve oynatırken e, size nelerle karşılaştığımızı göstereceğim. Ee, öncelikle şu şuradaki butonlar aktif oldu şu anda. Daha doğrusu şunu durduralım. Evet, şu anda aktif oldu bunlar. Ee, bu zaten bir önceki sayfaya götürüyordu bizi. Yani geldiğimiz sayfaya geri döndürüyordu. Bu ana sayfaya götürüyor bizi. Yani ilk giriş sayfamıza götürüyor. Biz buna Signal Library, oradan sonra E M G, oradan sonra da bir X E M G Basic'ten girmiştik. Şimdi ee, diğerleri nedir onlara bakalım. Client and Session Database dediğimiz e, burada ki bu ekranı ayrıca inceleyeceğiz ama yine de görmüş olalım. E, kişileri seçebildiğimiz, e, denekleri veya hasta gruplarını seçebildiğimiz ve onlara yaptığımız seansların tek tek göründüğü e, bir ekrana getiriyor bizi. E, şu anda burayla bir işimiz yok. Burası e, ne yaptığımızı, yani E M G'nin ne olduğunu bize açıklıyor. Tabi burada E M G'yi açıklıyor. Başka e, ekranlarda solunumu, deri ısısını, deri iletkenliğini, hangi sensörle çalışıyorsak o sensörün ne işe yaradığını açıklayan e, İngilizce bir bilgi var burada. Karşımıza böyle bir bilgi çıkıyor. E, bir yanındakinde neyi nereye nasıl takacağımızı gösteren e, bir şema var. İşte cihaz üzerinde şu girişe takın, bu girişe takın diye e, bize yerlerini gösteriyor. E, ikinci sayfada e, ne olduğunu ve ne şekilde takılacağını, yani sensörlerin vücuda nasıl takılabileceğini gösteriyor. Burada iki kanallı bir E M G görüyoruz. Neden iki kanallı? Hemen e, şunu diyebilirsiniz. Burada beş tane e, kablo veya sensör takılı. Neden iki kanal diyorsunuz diyebilirsiniz. E, E M G'yi bilenler için e, tabii ki bu anlamlıdır ama bilmeyenler için özetle bir bilgi geçeyim. Aktif referans sistemiyle çalışır E M G. Yani iki tane kablo ki genelde universal olarak kırmızı ve siyahla gösterilir bu kablolar. E, iki tane kablo bir kanal demektir. Yani birinci E M G bu diyebiliriz. Diğer kırmızılı siyahlı kablo da bir başka kanalı temsil eder. Hadi buna da ikinci E M G kanalı diyelim.
Ortada bir tane daha elektrot var bakın. Tek kablolu bir tane beyaz bir elektrot var. Bu da e, E M G, E E G, E O G, E K G gibi gibi yani E X G diyebileceğimiz elektrografilerde e, cihazla kişinin elektrik enerjisini birbirine eşitlemek adına bir topraklama kablosudur. E, bir ölçüm almaz bu kablo. Sadece e, kişiyle cihazın elektrik potansiyel farkını ortadan kaldırıp nötrler ki buradan alacağımız, yani şu iki kablodan ve şu iki kablodan alacağımız sinyaller e, bir baseline'a, yani sıfıra göre hesap yapsın diye. Çünkü diğer türlü eğer bu kablo olmazsa kişiyle cihaz arasındaki potansiyel eksi on ise mesela ve bunlardan artı yirmi geliyorsa e, bize sonuç olarak e, artı on çıkartacaktır. Ancak bu kablo sayesinde potansiyel fark sıfırlanmış olduğu için artı yirmi geliyorsa bu iki kablodan gelen sinyali artı yirmi olarak görmemiz sağlanmış olacak. Bu çok temel ve basit bir açıklaması bunun. E, toprak kablosunun ne işe yaradığı ile ilgili daha detaylı e, bilgiler istiyorsanız e, daha ciddi kaynaklardan araştırmanızı tavsiye ederim. Bunun ötesinde üçüncü sayfamızda da e, çeşitli takma yöntemleri var. E, işte nerelere nasıl, ne şekilde takılabileceğini gösteriyor. E, burada en yaygın taktığımız kaslardan bir tanesini ele almışlar. Trapezius, üst trapezius kaslarını e, almışlar. Neden? Çünkü bu kaslar, bakın e, sırt tarafını görüyoruz kişinin bu örnekte. E, burada tek kanal çalışma, işte sol taraftaki kasın üzerinde bir çalışma yapılmış. Burada hem sol hem sağ ikisi birbirine kıyaslanmış. Burada e, geniş takım dediğimiz genel olarak enseyi kapsayan bir e, tek kanal ama enseyi geniş olarak, yani tamamını kapsayan bir çalışma yapılmış. E, burada e, frontal muscle, yani frontalis dediğimiz e, alın kasları üzerine bir çalışma var. E, burada da e, masseter dediğimiz e, daha çok diş gıcırdatma ile ilgili olan e, kaslar üzerindeki bir çalışmanın e, örneği verilmiş. Bunlar sadece örnek. E M G sadece buralara takılabilir diye bir kural kanun yok. E, özellikle sporcular e, spor çalışmalarında e, kullanılacak olan kas grubuna göre bacaklara, kollara, e, enseye, alnına, kafaya, e, karın bölgesine e, veya işte atıcılar mesela okçular veya normal e, tabanca tüfek atıcıları e, parmaklarına bile bu sensörü takabilirler. O, hangi bölgeye taktıysanız e, bulunduğu bölgedeki kas aktivitesini ölçtüğünü unutmayın E M G'nin. Ha, birden fazla bölgeye takmak ne işimize yarar? Örnek veriyorum. Hem sol hem sağ kolunuzu kullandığınız bir alan düşünelim. E, halter kaldırmak. Halteri kaldırırken e, sol kolunuz mu daha fazla asılıyor, sağ kolunuz mu daha fazla asılıyor? E, iki kanallı bir E M G ile, yani hem sola hem sağa taktığınız bir E M G kablosuyla e, ikisinin farkını çok net olarak görebiliriz.
Ya da daha da detaylandırmak istersek sol kolun üst bölümü alt bölümü, sağ kolun üst bölümü alt bölümü olmak üzere toplam dört kablo takarsak da, yani dört kablo çifti, çifter çifter şurada görüldüğü gibi dört kablo dediğim bir çift böyle, bir çift böyle, bu, bunlara iki, bir çifte tek kablo demiş oluyoruz burada. dört kablo takıldığı zaman da o bölgelerin daha detaylı kas aktivitesini ölçmüş oluruz. Şimdi e, gelelim tekrar kendi ekranlarımıza. Şurada son göstermediğimiz signal check dediğimiz bir şey var. Burada da e, şu trafik lambası tipli kutuların hepsinin yeşil olmasını istiyoruz. Eğer bunlar yeşil olursa elektrot kontağı, yani deriyle e, elektrot arasındaki e, kontak ya da temas iyidir. E, bu altmış hertz dediğimiz elli altmış hertz e, lambalardan veya işte e, floresanlardan e, veya manyetik alanlardan gelen e, artefakt vardır. elli altmış hertz elektriksel sistemden, şebekeden dolayı. Eğer böyle bir artefaktınız varsa burası kırmızı yanacaktır. E, E M G artefakt dediği de işte e, aldığınız bölgenin dışında genel bir E M G hareketliliği varsa ya da E M G'de bir e, genel olarak bir yaygın bir e, kas tonusu varsa etrafta, bu da onu gösteren bir e, sinyaldir. Bu sinyal çeki e, kayıtlara başlamadan önce yaparsak eğer doğru takmış mıyız, iyi takmış mıyız bunu görmüş oluyoruz. Bunun dışında bir esprisi yok buranın. E, tekrar ana ekranımıza, yani kayıt ekranımıza döndüğümüz zaman ben yine eskiden yapılmış bir kayıt göstererek e, işe başlamak istiyorum.